Selam arkadaşlar. <clears throat> Videoya biraz geç başladım. Kusura bakmayın. Gıcık tuttu bu arada. Onun için de kusura bakmayın.
Cesurdan yanadır.
Ee, bugün Ling videosu çekeceğim. Ee, video çekmekten emin değildim. Ama dedim ne olacaksa olsun çekeyim. O yüzden şu an başladım.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Evet, bugün Ling oynayacağız. Yeni kostümlü hali. Çok iyi kostüm ya. Ben çok beğendim.
Canım kimi isterse
Efektleri muhteşem.
First blood.
Evet. Şu kırmızıyı alalım hemen.
yalnızlık görkemli olmanın başka bir deyişidir.
He canım, he alırsın.
Hiç fena değil.
Initiate retreat.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Abi. Benim hatam.
Launch attack. Enemy has been
Aa, ayakkabı aldım.
Şans cesurdan yana.
Ally has been slain. Turtle resurrecting. You have slain an enemy.
Hak ettiğini tekrar hiç fena değil.
Lan!
You have been slain.
Abi çok büyük saçmalık ya. <clears throat> Ya şu ayakkabıyı satayım ya. Ne ayakkabı alıyorum ya. Ben ayarlamayı unuttum.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Ee, itemleri ayarlamayı unuttum.
Hiç fena değil.
Bu hesapta da yani çok az Ling oynadım.
Ally has been slain.
Kaç ya da ölümü tat.
Enemy has been slain.
Siz nasılsınız? İyi misiniz? Yorum atmayı unutmayın.
Şans cesurdan yanadır.
Yazın. Birkaç gündür video atamadım, kusura bakmayın.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Yani iş güç, iç güç, iş güçten dolayı. Ay konuşamadım.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Ay ay. Abi ben ormancıyım.
Hak ettiğini
Senin ormanda ne işin var, yapma.
canım kimi isterse onu öldür.
An ally has slain the turtle.
Ya al işte, aldın ne? Ya çocuk. Çocuksun yani, başka lafım yok çünkü.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Gerçekten başka lafım yok yani, çocuk.
Initiate retreat.
Kaç ya da ölümü tat.
Her yer bomboş.
Bu görev asla bitmeyecek.
Bunu alayım. Bir de gideceğim.
Our turret has been destroyed.
Canım kimi isterse onu öldürür.
An enemy has been slain.
Güzel çaldık. Teşekkürler canım.
Kılıcımın size ne düşündüğümü gösterecek.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Hadi şuna bir yardıma gidelim diyeceğim.
Şans cesurdan yanadır.
Baksana abi.
Hiç fena değil.
Benim girmemi bekliyor herhalde.
Canım kimi isterse onu öldür. Hiç fena değil.
Şunu açık unutmuşuz, kapatayım.
An enemy has been slain.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan
Your team destroyed a turret.
Ay. <clears throat>
Ally has been
Geliyorum. Ya ben ne aldım?
killing spree. An enemy has been slain.
Turtle resurrecting soon.
Killing spree.
Abi yeter ya. Çalmayın, biriniz kaplumbağa biriniz skill çalıyor. Ayıptır ya.
Yalnız
Request backup.
başka bir değişim atlatmaya çalışalım.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oldu mu canım?
Kaç ya da ölümü.
Your team destroyed a turret.
Ya alırsın he canım. <clears throat> Abi ben Ling oynarken bunları unutup hayatta salmam.
Cesurdan yanadır.
An ally has slain the turtle. Killing spree.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi değil.
Abi sözlere bak, kızamıyorum.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Base atalım hemen.
Kaç ya da ölümle.
Arkadaşlar yavaş yavaş büyüyoruz. Ama hakikaten yavaş.
Your team destroyed a turret.
Çünkü daha kırk abone olabildik.
Our turret has been destroyed.
Hani beş yüz abone bir an önce olalım.
An enemy has been slain.
Çekiliş yapalım. Gerçekten yani çekiliş az buz bir çekiliş değil.
Mega kill. Double kill.
Ve hani e, bin abonede de çekiliş olacak. Aynı şekil. E, ondan sonra yani bin aboneden sonra hep bin abone artınca çekiliş yapacağım.
Kendimi bile tanımıyorum.
E, on bin abonede de güzel bir çekilişim düşünüyorum.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
E, bir kişiye Legendary kostüm, bir kişiye de şey Epic kostüm düşünüyorum. E, bunun için de e,
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
yani hesaba katarak abone olursanız
Mega kill. Your team destroyed a turret.
Atlatmaya çalışabilir. Zamanı kılıcı savaşırsın.
Launch attack.
Fazlasıyla yeterli.
sevinirim. Konuşamadım.
An ally has been slain.
Konsantre oldum bir an.
Lord resurrecting soon.
Ay ben neler yapıyorum.
Daha değil. Bu görev asla bitmeyecek. Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Shut down. Kill.
Görkemli olmanın başka bir deyişidir. Hiç fena değil.
An ally has been slain.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Hemen umutsuzluk. Pardon, arkadaş odaya geldi de hani kapatmak zorunda kaldım.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Geldim tekrardan. Ee, böyle arkadaşlar, yani destek olursanız
Your team destroyed a turret. An ally has been an enemy has been slain.
siz de kazanırsınız. Hani e, ne türlü videolar istiyorsanız yazın yorumların altında. Vaktim olabildiğince yapmaya çalışacağım. Hani değişikliği çünkü herkes sever.
Hiç fena değil. Asla bitmeyecek.
Ben de severim.
Monster kill.
Siz de.
Şans cesurdan yanadır.
Hani bekliyorum yorumlarınızı, desteklerinizi.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Evet. Bu sefer bir şey yazmadı arkadaşlar hala.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi.
Killing spree.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcım bana.
Öldüm.
Shut down. Godlike.
Pardon.
Our turret, Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Kötü oynadım orada. Keşke çıksaydım.
Enemy has been slain.
<laughs> Mavimi aldı ya. Ya bu çocuk var ya. Hakikaten çocuk ama bu. Her kimse videomu izlerse beni bulsun abi. Sana Leomord'un iki yüz altmış dokuz elmaslı kostümünü atacağım. Acayip hırslı ya.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir. Hiç fena değil.
Dur biraz sinir edeyim onu, dur.
Legendary. Slain.
Fazlasıyla yeterli.
Biraz sinir edelim bakalım ne olacak. Gerçek karşı takım hiçbir şey yapamaz.
An ally has slain Lord.
<clears throat> Aynen öyle.
Bu görev asla bitmeyecek.
Request backup.
Canım kimi isterse onu öldürür.
Abi o iteme de çıktık. Ben Ling'e ayakkabı çıkmıyorum. Savunma itemi de çıkmıyorum. Ben Ling'e full hasar çıkıyorum.
Hiç fena değil.
Gerçekten hasarı çok fazla oluyor.
Kılıcım size ne hiç fena gösterecek.
Ve çok da O P oluyor arkadaşlar. Yani bu itemlerden sonra yedi Deniz'in kılıcı ve avcı darbesi gerçekten iş yapıyor.
Bu görev asla bitmeyecek. Hiç fena değil.
Gerçekten mükemmel. Hem tanklara karşı hem de A D C savaşçılar falan varsa
Ally has been slain.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeter.
tekleme şansları çok yüksek. Yani daha tekleme şansı. Yani tamam hasarınız, hani hasar daha fazla alıyorsunuz ama teklemeniz de yani kaçınılmaz oluyor.
Kılıcım size ne?
Bakın mesela şöyle gösteriyor.
Ally has been slain.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
You have slain an enemy. Double kill. Shut down. Enemy triple kill.
Bu görev asla bitmeyecek. Şans cesurdan yanadır.
Oo, İngilizcesi de varmış arkadaşım.
Ben kendimi bile tanımıyorum. Beni atlatmaya çalışabilirim. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
You have slain an enemy.
Ah öldüm. Ya ben nasıl kandım bu tuzağa ya? <clears throat> Aa, gıcık tuttu bir de durmadan. Abi bana laf atacağına biraz kendine de bak. Yani o kadar itemleri çıkmışsın bak.
Rampage.
Tek başına gidip ölüyor.
Ally has been slain.
Suçlu sonra Ling.
An enemy has been slain. Shut down. Shut down. Double kill.
Fazla uzatmayacağım, bitireceğim direkt.
Our turret is under attack.
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiçbir şey kılıçla oynamaktan
Launch attack.
Bu görev asla bitmez.
Abi hala düzeltmediler ya şu Ling'in birinci skillini. Yani hata var. Yani böyle gösteriyorsun, yok kırmızı gösteriyor. Önüne atıyorsun, bazen arkaya attı şu biraz önceki gibi.
Slain.
Yani bu tür hataları düzeltmiyorlar. Ama yeni karakter getiriyorlar.
You have been slain.
Baksana abi. İnanılmaz bir hasar.
An ally has been slain.
Ve öldük. Bu sanırım şey videonun başlığı şey olmalı. Ee, Çuğ'da yapmıştım.
Lord resurrecting soon.
Nasıl Ling oynanmaz? Çuğ'da yapmıştım böyle.
Has been slain.
<laughs> O arkadaşlara şey Instagram'ıma D M olarak atmışlardı.
Our turret has been destroyed.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın? İzlenmez. Hakikaten de izlenmedi. <laughs> Ama olsun. Benim kanalım. Benim istediğim gibi video atarım. Ve benim istediğim gibi başlık atarım.
Enemy killing spree.
Kitleye oynuyoruz ama aynı zamanda istediğimizde yapıyoruz.
Hiç fena değil.
Hem eğleniyoruz.
Hiçbir şey kılıçla oynanacak.
Yani kaybettiğim videoları da atmak istiyorum ama bu sefer yani neden kaybettiğim videolarını atıyorsun? Çok meraklıyız sanki dersiniz diye atmıyorum.
Şans cesurdan yana.
Oo, bu nasıl bir bak.
Hiç fena değil.
An enemy has been slain.
Bu görev asla bitmeyecek.
Evet.
Hiç fena değil.
An ally has been slain.
Kaçmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcım.
You have slain an enemy.
Abi nasıl oluyor yani? <clears throat> Ya bu gıcık beni delirtiyor.
An ally has slain Lord. Our inhibitor turret is under attack. An enemy has
Ling'i bu arada inanın hani ilk çıktığı zaman iki ay oynadım.
initiate retreat.
Ondan sonra hiç oynamadım. Düş-, daha yeni oynuyorum. Yani beş tane oyunum var, bu altıncı olacak. Öyle söyleyeyim size. Yani bu hesapta. Çünkü bu hani bu hesaba başladığımdan beri oynamaya başladım. Bu da altıncı oyunum. Hiç oynamıyorum. Yani biraz da unuttum. O yüzden hani beş tanesini dene-, denedim. Dedim belki güzel bir video çıkar. Abi ortaya çıkan video bu.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Killing spree. An enemy has been slain. Double kill.
Aa, aa, aa. Ya oraya ışınlanıyorsun da bizi de bekle be.
Ölümcül bir darbe fazlasıyla yeterli.
Shut down. Enemy rampage. Shut down. An ally has been slain.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Double kill.
Sonra kılıcımla tanışırsın.
Wiped out. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Evet, bu kadar. Çünkü uzasaydı abi mavim de yok. Yani Leomord daha doğrusu mavimi bırakmıyor. Hani gıcık kapmış bana yani, gıcık olmuş. Bilmiyorum neden. Yani aslında biliyorum ama ben haklıyken boşuna. Evet, videomuz bu kadar. Ee, tekrar hatırlatayım. Çekiliş beş yüz abone olduğumuz, olduğumuzda olacak. beş epik kostüm, beş tane de iki yüz altmış dokuzluk kostüm vereceğim. İstediğiniz karakterin epik kostümler satın alınabilen kostümlerden olacak. Yani bu e, örnek veriyorum Badang'ın Zen kostümü gibi değil ya da e, çoğunun Ejder Çocuk kostümü gibi değil. Etkinlikten çıkanlar değil. Satın alınabilir. Yani zehir kostümü olur, Lightburn olur. Ee, başka ne olabilir? Başka ne olabilir ya? Bunlar gibi. Sanırım sadece bunlar var. Bunlar sadece. Okey. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.